Doğru olan kararı pekala alabilecek olgunlukta.
O bir karar almayacak. Kararı ben vereceğim. O da benim kararımı kabul edecek.
Düğüne gelecek misin?
Bilmiyorum ki.
Biliyorum. Seni çok incittim ben.
Hayır canım, bu doğru değil. Ben her şeyi çoktan unuttum. Sen de bütün acı anıları bu evde unutmalısın. Yeni yaşamına ağlayarak başlayamazsın güzel kızım.
Daniş abi geldi.
Ben de seni aramak üzereydim.
Ne sanmıştın? Gelmeyeceğimi mi? Çok güzel olmuşsun.
Canım Kızlarım yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.